Öğretmenlerin atama süreçlerinde yaşadıkları adaletsizliklerin araştırılması ve sorunların çözümü amacıyla meclis araştırması açılması için söz aldım. Malumunuz öğretmenlere ve öğretmenlik mesleğine ilişkin dört koldan bir kuşatma ve çok yönlü saldırılarla karşı karşıyayız uzun zamandır. Atanmış olsun, atanmamış olsun, kamuda olsun, özel sektörde olsun tüm öğretmenler gerçekten ciddi ve yaşamsal sorunlarla boğuşuyorlar. iki bin yirmi dörtte eğitim alanında yaşanan ağır sorunlar ve saldırılar başta öğrenciler, öğretmenler, veliler olmak üzere toplumun geniş kesimlerinde yıkıcı etkiler yaratmış durumda. Bir yandan öğrenci ve öğretmenlerin haklarının tırpanlandığı, bir yandan eğitimde piyasa ve dinselleştirme politikalarıyla başta müfredat değişiklikleri olmak üzere ÇEDES projeleriyle, MESEM projeleriyle, bir yandan tarikatlarla, cemaatlerle imzalanan protokoller ve son olarak ülkü ocaklarıyla imzalanan protokollerle eğitimde yıkımın, çöküş ve çürümenin yaşandığı, bir yandan ise öğretmenlik mesleğini ayaklar altına alan Öğretmenlik Meslek Kanunu adı altındaki Öğretmen Kıyım Kanunu'yla eğitimde geri dönüşü olmayan bir yola girilmiş oldu. Sözleşmeli öğretmenlikten ücretli öğretmenlere, özel sektörde çalışan öğretmenlerden ataması yapılmayan öğretmenlere kadar çok yönlü kriz ve sorun yumaklarıyla karşı karşıyayız. Ataması yapılmayan öğretmenlerin feryadına, mülakat mağduru öğretmenlerin feryadına, öğretmen intiharlarının geldiği noktaya yüzümüzü çevirirsek, onlara kulak kabartırsak yaşanan çürümenin ve çöküşün boyutlarını çok daha iyi anlayacağızdır diye düşünüyorum. Bakın her yıl K P S S'ye giren öğretmenlerin çok küçük bir kısmının ataması yapılırken ataması yapılmayan öğretmenler işsiz öğretmenler ordusuna katılıyorlar. iki bin yirmi dört yılında K P S S'de öğretmenlik alan bilgisi sınavına dört yüz yetmiş bin kişi girerken yıl içinde sadece on dokuz bin dokuz yüz seksen sözleşmeli öğretmenin ataması yapıldı ve bugün ataması yapılmayan yarım milyonu aşkın öğretmen var. Geçtiğimiz yirmi üç yılda K P S S'ye giren her yüz öğretmenden sadece on beşinin ataması yapılmış durumda. Ataması yapılmayan ve her geçen yıl sayıları artan işsiz öğretmenler ya tekrar sınava girmek durumunda kalıyorlar ya da başka alanlarda çalışmak zorunda bırakılıyorlar. Ve bugün geldiğimiz aşamada öğretmenlerin istihdamları giderek büyüyen bir sorun yumağı haline geliyor. Bu sorunu çözmek yerine giderek daha karmaşık bir hale getirmeyi sizler ne yazık ki bir marifet sayıyorsunuz. Mülakatlarla on binlerce öğretmen haksız yere elendi. Aslında mülakata girenler kendilerinden istenen her şeyi yapmış durumdalar. Çalışıyorlar, K P S S yeter puanını alıyorlar ama ne oluyor? Hepsi bir şekilde mülakat sınavlarında eleniyorlar. Seçim öncesinde bir seçim vaadi olarak mülakatı kaldırma vaadini yutmuş oldunuz. Aslında halkı, halkın çocuklarını kandırmış, onlara yalan söylemiş oldunuz. Şimdi K P S S'yi kaldırıp yerine A G S'yi getiriyorsunuz. Bakan Bey de bunu büyük bir marifetmiş gibi müjdeliyor, anlatıyor ve ama torpilin, kayırmanın ve haksız bir şekilde elemenin bu düzenin kodlarını işlediğini bütün bir memleket biliyor.
O yüzden A G S'nin de adil bir eğitim sistemini getirmeyeceğini bugün herkes biliyor. Kimse böyle müjdelere kanmıyor. Biliyoruz ki K P S S gider, yerine A G S gelir, A G S gider, yerine A B S gelir, başka harfler gelir. Ama siz iktidarda oldukça kayırmacılık, kul hakkı yeme, haksızlık baki kalır. Bakın öğretmenler birer birer intihar ediyorlar. Atamaları yapılmayan, bunalıma giren, çaresizliğe düşen, işsizlikten çıkış bulamayan öğretmenler yaşamlarına son veriyorlar. Bursa'da altı sene atama bekleyen otuz yaşındaki matematik öğretmeni Hakan Durgut'u hatırlatmak istiyorum size. Yine Mardin Derik'te yirmi sekiz yaşındaki atama bekleyen Serhat Önel'i hatırlatmak istiyorum. Kırşehir'de ataması yapılmayan ve intihar eden otuz yedi yaşındaki resim öğretmeni Ömer Şahin'i hatırlatmak istiyorum. Ne yazık ki her biri cinayet gibi ölümler. Neden oluyor bu ölümler? Çünkü gençlerin umutlarıyla, temiz duygularıyla gerçek anlamda oynuyorsunuz ve atama bekleyen yüz binlerce gencin umudunu adeta çalıyorsunuz ve işte sonuç ortada. Öte yandan öğretmenlerin mücadele konularından bir tanesi eşit işe eşit ücret mücadelesi. Özel sektörde çalışan öğretmenlerin taban maaş mücadelesi bu mücadelenin bir yönünü oluşturuyor. Ücretli öğretmenlerin kendilerine reva görülen ücretlere karşı verdikleri mücadele bunun bir yönü. Aslında öğretmenler her bir taraftan uzman öğretmeni, baş öğretmeni, ücretli öğretmeni, kamuda çalışan öğretmeni eşit işe eşit ücret talep ediyorlar. Tablo ortada. Eğitimdeki sorunlar gerçekten çok büyük. O yüzden de eğitim emekçilerinin yaşadıkları sorunların gerçek manada araştırılması için biz bu önergeyi hazırladık. Öğretmenlerin yaşadıkları sorunlara duyarlı olan tüm milletvekillerini de bu önergeye evet oyu vermeye davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum.